Broker İlhan Cemal Kaya ile gerçekleştirdiğimiz röportajımız ekranlara geliyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz emlak danışmanı İlhan Cemal Kaya. Efendim bugün kendileriyle birlikte gayrimenkul sektörünü değerlendireceğiz. Merhabalar İlhan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizler de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyarak başlamak istiyorum sohbetimize dilerseniz.
İlhan Cemal Kaya, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Almanya Duisburg doğumluyum. dört çocuk babasıyım. sekiz yıllık gayrimenkul danışmanıyım.
Çok güzel, Allah bağışlasın. Şimdi sektörden biraz bahsetmek istiyorum. Bulunduğunuz sektör zorlu bir sektör. Sizler bu sektöre nasıl atıldınız? Biraz anlatalım mı değerli izleyenlerimize?
Tabii ki. Ben daha öncesinde bu sektörden önce kurumsal mağazacılıkta yöneticilik yapıyordum. Hep çalıştığım firmalarda başarıya odaklı çalıştığım için her yeri başarıya taşıdım ve çok büyük başarılara imzamı attım çalıştığım sektörde. Daha sonrasında baktım ki patronlarım çok mutlular ama sonuçta ben maaşlı bir çalışan olduğum için çok mutlu değildim. Bunun üzerine ne iş yapayım diye düşünürken gayrimenkul danışmanlığı çok iyi bir fikir gibi geldi. Daha sonrasında kurumsal yerli bir firmayla anlaşarak gayrimenkul danışmanlığı yapmayı karar verdim ve başladım. O günden bugüne kendi sektörümde de gayrimenkul sektöründe de çok başarılı işlere imza atarak ve hala bu yaptığım mesleği ileri seviyeye taşıyabilmek için elimden gelen gayret ve çabalarla şu an kendi firmamı kurup inşallah hedeflerime ilerlemeyi düşünüyorum.
Çok güzel, başarılarınızın devamını diliyoruz. Şimdi gayrimenkul sektörü dediğinizde aklıma benim çok kapsamlı noktalar geliyor.
Evet.
Sektörünüz çok kapsamlı. Biraz bahsedelim mi? Sizlerin çalışma alanları nelerdir? Sizler hangi alanlarda faaliyet gösteriyorsunuz?
Aslında biz e, faaliyetlerimizi genel anlamda birçok dalda sürdürüyoruz. Çünkü gayrimenkul çok geniş bir alan. Bununla ilgili e, bir arsadan bir ticari alana kadar, bir fabrikaya kadar, e, bir hastaneye kadar, bir okula kadar, yani bir artı sıfıra kadar hepsiyle ilgileniyoruz. E, müşteri ağımız da çok geniş. Biz aynı zamanda danışmanlık hizmeti verdiğimiz için bütün sektörlerde de faaliyetimizi gösteriyoruz gayrimenkulle ilgili.
Sizler aynı zamanda danışmanlık hizmeti de veriyorsunuz. Bu noktadan da biraz bahsedelim izleyenlerimize.
Tabii ki e, biz danışmanlık hizmeti veriyoruz. İnsanların nasıl bir avukata, bir e, aile doktoruna ihtiyacı olduğu gibi bir danışmana ihtiyacı var. İşte burada biz devreye giriyoruz. Çünkü